Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sunar.
Crespo araya giriyorsa abi o zaman Oosterwolde de girecek.
Hatırla Sevilla maçı.
O zaman de ki tamam ben e, yani bir İstanbul hasbelkader gelirse benim en azından savunma yapan adamım olsun diyeceksin.
Yani.
Ya bence biraz burada problem var. Yoksa şey değil. Yani değişikliklerde hakikaten çok tükenen oyuncu olmuştu. Ben Mert Hakan'ın biraz daha erken bekliyordum çıkmasını. Ee, çünkü maç iki iki yani maçın koparılması lazımdı bence.
Ben oynamamasını bekledim.
İrfan'ın da erken girmesi gerekiyordu mutlaka. Yani şimdi ne olursa olsun yakın dönemde de e, kritik anlarda fark yaratmış oyuncu. Gerçekten soğukkanlı. Ben İrfan'ın mental olarak ayakta kalmasını beğeniyorum açıkçası. Yani e, seveni sevmeyeni bilemem. Ama e, ya Fenerbahçe bugüne kadar yarışta kaldıysa İrfan'ın çok ciddi payı var. Yakın dönemde çok ciddi fark yarattı. Ve herkesin yap kolay yapabileceği bir şey değil. Tam dağılmalık maçları girdi tek başına toparladı. Ee, on bir çıktığı maçlarda da bence biraz daha top. Ben son bir aydır İrfan'ın formunu arttırdığını düşünüyorum. Ya en azından
Ben Beşiktaş Beşiktaş maçında yatırıyorum. Onun dışında o kadar
abi Başakşehir maçında neler yaptı? Ankaragücü maçını tek başına aldı Ankaragücü maçını.
yani Arda'nın çok gerisinde mesela bence. Ya.
Vallahi Ankaragücü maçına üç puanı var adam bizzat <laughs> şahsına atanmış. Ben kesinlikle öyle düşünmüyorum. Ee, ama şundan bahsediyorum ben. Hani başlamıyorsan bile e, yani Mert'le seksen dört dakika oynayacağına belki altmış otuz, altmış beş yirmi beş yapabilirsin. Orada takımda hani maç üç iki olduğunda tamam ben bu tempoyu ben alıyorum.
Yok orada katılıyorum.
Ee, ayağına ayağına top gelen İrfan en kötü faul alıyor. Ee, topu saklıyor.
Mert'e ter, Mert'e tercih ederim canım.
Ee, hani madem Crespo, mesela Crespo araya dönme gibi bir fikrim var. Ee, daha önce bir, bir tane daha Crespo, Crespo'yu daha önce atıp İrfan'ı öne, buna benzer bir yapıya geçmek çok da mantıksız değildi diye düşünüyorum. Ee, anlam veremedim yani. Çünkü yüzde yirmi altı topla oynayan, topla oynattığın takıma ilk yetmiş dakika böyle. Ya nasıl yüzde kırk beş top verirsin? Yani bu, bunun akıl mantıklı açıklaması yok. Bu arada e, bir mouse'u rica edeyim senden.
Yani.
E, ben ya her ne kadar e, hani Valencia'nın golünde biraz pazara gitme durumu olsa da ya inanılmaz beğendim. Bir kere Okan Erdoğan hem tacı da atan oyuncu bu arada. E, ve hani pozisyonu yaratan isim. Şimdi stoper kökenli bir oyuncu. Normalde e, Osman Zeki Hoca döneminde stoper bölgesinde oynuyordu.
Hı hı.
E, Fatih Hoca onu stoperlerin önünde defansif orta saha olarak da kullandı. Eksik kalındığında. Şimdi bekte görev yapıyor. Bence çok hakikaten komple ve büyük takımların da kulübesinde görmek isteyeceği tarzda bir oyuncu ve henüz yirmi dört yaşında olduğunu söylemem lazım. E, yurt dışı altyapılı, Türkiye'de yetişmiş bir oyuncu değil. E, şeyde Deli ve Mehmet de bence çok başarılı bir performans sergilediler özellikle ilk yarıda. Ve bunu kalede yani Süper Lig seviyesinde olmayan bir kaleciye rağmen yani ilk golde de gördük. Diğer birçok pozisyonda da gördük. Yani topu geliyor tutuyor ama hissediyorsun yani. Ya bu hatta ilk top geldi. Ben Jensen'in kart cezalısı oldu, bende yoktu. İlk bir şut oldu, top kurtardı hem bu Jensen değil yani. Yani <laughs> tipinden dolayı değil yani bir tutuş stilinden anladım. Ee, ben açıkçası Fenerbahçe'nin kazanacağına ben bu durumdan ikna olmuştum ama buna rağmen e, ve Arda'nın da hatalı gol yemesine rağmen e, İstanbulspor bence çok çok iyi savunma yaptı. Bir kere bunun hakkını teslim etmek lazım.
Ay,
E, ama şeyi de planlamışlar. Hoca zaten söylüyor. Yani biz belli bölümlerde risk alıp e, daha kendi oyunumuzu oynayacağımız bölüm gelecek diye Eze de kendini mu- muazzam saklamış. E, gel zaten bireysel oynama konusunda hani tamam atın bana ben hallederimi çok iyi yapıyor. Bazen ya vücudunu öyle kullanıyor ki. Ya vücudunu kullanarak kırk elli metre dribbling yapabilen bir santrfor yani.
dersin ki Crystal Palace'da Eze.
Aynen ya Mateta gibi falan böyle değil mi?
<laughs>
<laughs> Biraz daha aynen.
Crystal Palace'da bundan altı yedi tane var.
Evet abi sadece Crystal Palace pasaportu gibi.
Karıştırıyorum bazen. Ben, Olise var bende mesela F P L'de. İyi ya çocuk gol attı diye seviniyorum. Meğerse Eze'ymiş. Tipleri de birbirine benziyor.
Eberechi <laughs> o da benim adamım zaten biliyorsun.
<laughs>
Yani e, muazzam işler. Zaha'dan sonra birçok Zaha, Zaha'lar.
Ba hepsi, hepsinin tip, hepsinin tipi aynı.
Zahagiller.
Commodore altmış dört gibi.
Tam Mateta'ya. En hızlı şeyleri o ya böyle.
<laughs>
Düzleri o e, tarafta. Yani e, şu hakikaten yerleşip şu savunma arkasına topları çok iyi kullandılar.
Zaten
Yani ben muazzam bir sınav verdiklerini düşünüyorum ama ya sonuçta bu takımın kendi kapasitesini kullanma ihtimali senin izin verdiğin kadar abi. Çünkü kalite farkı var. Bak fiziksel olarak da kalite farkı var. Ya Fenerbahçe'nin fiziksel varlığı İstanbulspor'u ya zaten uzun sürede baskıyla çıkarmadın. Ama her seferinde şans tanıdın İstanbulspor'a. Ya topu alıp kullanayım, ben bir yerleşeyim, bir hücum aksiyonu. Fenerbahçe dördü hiç düşünmedi. E dördü hiç düşünmezsen de e, bir zaafından faydalanırlar. E, bu arada bir başka çok beğendiğim oyuncu Emir. E, ya bu adam bir forvet oyuncusu. Ve her ne kadar Alioski de biraz şans tanısa da ona böyle orta kesmek, böyle orta yapmak o dakikada eline ayağını titremeden Eze'ye attırdı yani.
şey böyle kaleci savunma arası.
O orta bence Eze'nin vuruşu güzel ama yani golün yüzde altmışı Emir'in bence. Yani öyle mi ki dokununca gol, dokun gol golü.
Tam tam şu şu bölge. Ee, en en pis açı. Yani savunma da yetişemez, kaleci de açılamaz. Kesmesi şuraya.
E, offside olmadan bitti o, o goldü yani.
Evet.
Ee, bu, bu arada yani şimdi Altay çok eleştiriliyor. Ben de yani kendi seviyesine göre mental olarak problemli buluyorum ben Altay'ın son durumunu.
Ama abi e, biraz da futbolu takip etmek, biraz da doğru e, takım seçmenin, doğru yedekleri seçmenin ne kadar önemli olduğunu bence İrfan Can'da da gördük. Yani ben İrfan Can Eğribayat'ın da e, Fenerbahçe'de güvenilir bir yedek kaleci profili olduğunu asla düşünmüyorum.
İdeal Fenerbahçe'de Altay'ın o konumda olması lazım aslında.
Ya da Altay'ın rekabette olduğu bir yabancı kaleci olması lazım. Yani bak şu bak sayıyorum. İrfan'ı geçtim, onu saymayacağım çünkü. Samet bir, Ferdi iki, değil mi? İsmail üç, Mert Hakan dört, Arda beş, Emre altı. altı tane yerli oyuncum var. Ee, sen devre arasında böyle tecrübeli, otuz, otuz dört otuz beş yaşında, e, el ayağı düzgün, belli bir Avrupa kariyeri olan bir kaleci getirsen şu anda bu sorunu yaşar mıydın? Hiçbir şekilde yaşamazdın bak.
Yaşamazdım.
Ve altı tane bak yerli saydım. İrfan'la yedi ya. yedi yerliyle çıktı.
Ben Notting, Nottingham'ın aldığı iki tane adamı Fener'e koysan, şuraya şu şunu mesela dur, yeniden adlandır, sağ tıkla yeniden adlandır yapacağım şunu.
iki bin sekiz yabancı kuralına uyuyor.
Şuraya Felipe, şuraya Navas.
Tamam mı?
Nasıl takım olur?
Bitti, muazzam.
Bir anda toparlarsın arkayı yani. Ve inanılmaz uçuk şeylerden de bahsetmiyorum.
Tabii abi.
Ee, ve bağıra çağrı, yani bağıra çağıra olan eksikleri,
Nottingham Forest aldı herkesi, Türk takımları alabilir abi. Orası şey çünkü.
evet tabii.
Yani çünkü küme düşme hattına gitmeyi kabul etmek bir eşik futbolcular için.
Nottingham Forest şey yani, e, şuradan vize alayım da aslında başka ülkeye <laughs> gezeceğim ya.
Evet, evet, evet.
O yani Nottingham'a bir atayım da kafa, oradan belki fark ederler.
Aynen.
Başka takıma geçeriz takımı.
Felipe de yaşı olmasa gitmezdi oraya.
Şey Watford da öyleydi mesela. Ee, on bir ile ilgili şunu söyleyeyim ki burada artık krala yavaş yavaş gelelim. Bir performans var çünkü. Şi-, şimdi aynen öyle.
Öyle böyle özel bir Arda Güler performansı izledik.
Ee, bu hatırlarsan bir taraftan Emre Mor, bir tarafta Arda Güler kanatları e, dört bir üç ikide ideal gibi gözüküyor, gözüküyordu ama şöyle bir korkum vardı. Ya şimdi Arda da topu ayağına alıp fark yaratan oyuncu. Emre Mor da driblingçi bir oyuncu. Hani kim böyle Valencia ve Pedro'yu top, aynen, topsuz koşularla kim destekleyecek?
Bu. İyi polis daha iyi polis.
Kim bir tane ceza sahasına bir ekstra koşu atacak? Orada soru işaretlerim vardı ama abi Arda onu da yaptı. Ee, ikinci gol zaten muazzam bir gol ki oraya geleceğiz. Ama bence ilk gol de çok değerli. Çünkü bu tip yetenekli, top ayağına aldıktan sonra hem asist hem gol anlamında fark yaratabilen bir oyuncunun atak farklı kanattan geliyorken de topsuz koşularla doğru pozisyon alması, arka direğe gitmesi, cepheden pozisyon alması ve oralardan da skor yapması çok değerli. E, bu Arda Güler'i gelecekte çok daha skorer yapan, skorer oyuncu yapan bir özellik olabilir ve hatta şunu söyleyeyim, Avrupa'ya gittiği zaman bu özelliği sayesinde e, hiç asan, hani ara takıma gerek duymadan direkt A sınıf bir Avrupa takımına gidebilir diye düşünüyorum. Çünkü hakikaten on sekiz yaşına göre eksiksiz bir oyuncu.
Ee, dün Onur Tuğrul'la yayın yaptık. O da Arda Gard diyor. Çünkü attığı gol de hakikaten tam Southampton maçında Ödegaard'ın attığı gol.
<laughs>
Ve Ödegaard buna ulaşmak için yıllarını harcadı ya.
Evet.
Ödegaard on sekiz yaşında şey gözüyle bakılıyor. Lan bu adam da olmuyor galiba falan. Hani Wonderkid'ti ama performans komple yoktu.
Hatta
Performans yirmi yirmili yaşından sonra geldi Ödegaard'da.
o Odegaard'da şöyle böyle bir fark olabilir. Arda Odegaard'da da Odegaard bölgesinden oynayabilir. Saka da olabilir. Yani Odegaard'dan Saka olamaz. Yani o kadar skorer bir kenar oyuncusu olmaz. Ki olmadı da. Önce oradan başlamıştı.
Hı hı.
Hani böyle sağ önde e, dribling'de fark yaratan, skor yap- yapması beklenen bir kenar oyuncusu, yaratıcı kenar oyuncusu olarak başlamıştı. Sonra merkezleşti ve daha iyi oldu. Arda bu olabilir. Yani merkez orta sahaları forvete bağlayan Odegaard pozisyonu da olabilir. Ama Saka da olabilir. Yani içe devrilip skor yapan, e, ters taraftaki bugün işte maçta attığı ilk golde olduğu gibi arka direğe koşularla skor yapan bir oyuncu haline geldiği zaman çok çeşitli bir adam haline geliyor. E, ki attığı gol zaten, istersen izleyelim mi golü?
İzleyelim.
Ki Uğur biliyorsun burada evini sevenlerin adresi koçtaş nokta com nokta tr ile haftanın golünü seçiyoruz. Artık yani yine bir tartışmaya gerek olmayan, e, hatta değil mi kendisi seçti.
Haftanın golünü Arda seçti.
Direkt haftanın golünü atıyorum ben dedi.
Aynen, aynen.
Beyler birazdan haftanın golünü atıyorum, haberiniz olsun. <laughs> Arda'nın birazdan hatta iki D'de de belli olacak. Abi şutu atmadan önce top kontrolü zaten şuta, şuta pas. Yani diyor ki ben uzak direğe vuracağım. O şekilde topu kontrol ediyor. Zaten bu tip özel oyuncular bir sonraki hamleye göre top kontrolü yaparlar. E, kimisi kontrolle birlikte çalım atar. Kaleye gitmek istiyorsa. Kimisi işte asist, işte ters tarafa top atmak istiyorsa ona göre kontrol eder. Kimisi de Arda'nın yaptığı gibi eğer uzak direğe şut atmayı planlıyorsa hafif açıyla kontrol etti. Bak topu alırken böyle hafif sol ayağına açı verdi. Şu anda göreceğiz. Çok çok güzel bir gol. Bayağı çapraz aslında, hiç kolay, kolay bir gol değil.
Muazzam.
Ee, kesinlikle haftanın golü. Şurada bak ki bayağı da alver yapmış orada.
Ee, ya zaten e, attığı gollerin kalitesi yaşının çok ötesinde. Yani dediğim gibi birçok e, dünyaca aslında kabul görmüş oyuncu bile bu yaşlarda bu seviye fark yaratıyor muydu skor anlamında?
Evet, şu anda gol oldu.
Ee, hakikaten
Biraz Arda'nın doğumundan itibaren <laughs> başladı pozisyon.
aynen. Ya öyle tabii. Ama öyle zaten dün doğduğu için dünden başlarsak çok da bir şey kaybedeceğimizi düşünmüyorum.
Abi, <laughs> evet.
Ee, ama hakikaten e, pırlanta, yani çok büyük bir pırlanta yakaladık. Bir elmas yakaladık. Ee, çok farklı bir yere gidebilir. Ya milli takımımız için de. Ya milli takımın starı belli yani.
Net.
Ve çok yok yani. bir iki sene var. bir iki sene sonra milli takımın star oyuncusu belli. Yani yüz kere milli olmuş bir oyuncu olacak. Allah sakatlık bela vermezse. Ee, o barajı geçecek ikinci Arda olabilir. Arda Turan da yüz kere oynamıştı.
Hı hı.
Ee, Onun da ötesine geçebilecek bir potansiyele sahip. Hakikaten Allah nazardan saklasın diyelim. Çok çok özel bir oyuncu izliyoruz.
Gerçekten öyle.
Ama işte bu performansa da takım arkadaşlarının ya da takımın biraz destek verip mesela bizim bütün programı Arda Güler üstüne yapabilirdik.
Evet. Evet.
Yapmamız da gerekirdi yani. Bence bugüne kadarki en güçlü performansı bile olabilir. Yani gelip net bir şekilde ya tamam kardeşim ben bu maçı alıyorum.
Kesinlikle.
Ee, yani tam ilk gol biraz doğru pozisyon alma, doğru yere girme, ceza sahasına girme de çok önemli. Ama abi ikinci gol ben bu maçı aldım, bitirdim ben.
Ben star oyuncuyum.
Bu maç dört olacak golüydü ama işte takım arkadaşları yapamadı onu.
Evet. Zaten e, Arda Güler'in bence tanımı bu. Ya şimdi on yedi on sekiz yaşındaki bir oyuncu farklı yetenekte olduğunu gösterir sahada. Anlarsın yani top ayağına alışıyla, hareketlenmesiyle, topla alışverişiyle, şutlarıyla anlarsın. Dersin ki ya bu çocuk olacak, var bir şeyler belli. Ama Arda daha şimdiden e, takımı adına ya şu topu ayağına al da bir fark yarat, şu maçı bize al, gözünü seveyim şu, biz, şu maçı bize bir al be. Oyuncusu oldu şimdiden. Ki o performansı da veriyor. Hatta bence milli takımda da şu andan itibaren verebilir. Ee, dediğin durumlarda çok daha başka oyuncu olacak iki üç sene sonra inşallah. Ama şu an bile bir milli maç olsa Arda Güler forvet arkasında veya sağ önde Cengiz'in pozisyonunda, yani hemen ikinci forvet pozisyonunda oynadığı zaman ben beklerim yani ayağını alsın da şu maçı bir alsın diye o güveni veriyor. Çünkü mentali, mentali de çok güçlü oyuncunun.
Cengiz'den net şekilde daha önde ki ben Cengiz'in en özel oyuncumuz olduğunu düşünüyorum. Yani Arda Güler'in çıkışına kadar Cengiz bu milli takımın hücum hattında en net fark yaratan oyuncu. Çünkü şutu var, belli bir driplingi var, e, pa- pas atabiliyor, asist yapabiliyor aslında ama yapabiliyor, yapmıyor.
Evet, şu anda aslında ilk dediğin iki şey yapıyor. Dribbling yapıp şut atıyor.
Yani yani yapabiliyor kısmı başka ama bunun performansı ne kadar dönüştürebiliyor, ne kadar istikrarlı oynayabiliyor. Hani o da düzenli bunu performansa dönüştüren bir oyuncu değil. E, O seviyeye atlayamadı, o çıtayı atlayamadı. Ama şimdi Arda bize bambaşka bir şey vaat ediyor. Belki milli takımımızın potansiyelini de çok yukarı çekecek önümüzdeki dönemde.
Tabii.
E, Çünkü bizden böyle oyuncu çok kolay çıkmıyor, bakma. Bizde yetenekli oyuncu çıkıyor ama star oyuncu çıkmıyor gerçekten.
Aynen.
Ee, ilk defa elimizde uzun süre sonra bir starımız var. Fenerbahçe'nin de bir starı var ama e, Fenerbahçe'nin kalanı çok eşlik edemedi. E, istiyorsan Fenerbahçe bölümünü kapatalım.
Hı hı.
E, bir başka üç üçlük maça geçeceğiz. E, ve aslında bu maçın ışığında biraz da okuma fırsatımız olacak. E, Galatasaray üç, Karagümrük üç, e, Galatasaray bölümüne geçiyoruz.
Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sundu.